Bildiğimden taviz yok, bildiğimden taviz yok, bildiğimden taviz yok. Yer cehennem, kafamda her yer, kafamda herkes, kafamda her yer, herkes cehennem, kafamda her yer, kafamda herkes, kafamda her yer, herkes cehennem, kafamda her yer, kafamda herkes.
Görevlerimizi.
Abi bir dakika, bir şey diyeceğim.
Hah.
Gece biri geldi benim kulağıma bir şeyler fısıldadı. Ne demek oluyor bu?
Abi şimdi soru şu. Kamil Anar, Kuzey Ekspres gazetesi, Eyüpspor'da menajer olmak nasıl bir duygu hocam, bizimle paylaşır mısın diyor.
Feraset, metanet.
Abi Alt F4 atalım mı ya?
Her şey
Abi çıkalım. Benim.
Ben atıyorum ya.
Of, görevi tamamladık bu arada.
Benim
Elif'i çöpe attım arkadaş.
Take him down, yeah!
Bak bak bak. Motorun marşına nasıl basıyorum bak.
A few moments later.
Aa, kolum yoruldu.
Come on, come on, come on! Nice! Take them down, take them down!
Aa! Beni aldılar lan ellerine. Oğlum beni niye taşıyorsun?
Vay seni ben almışım.
Evet,
beni niye taşıyorsun? Ya? Pardon pardon. Bebek sandım ben seni amına koyayım.
Onur öldü mü?
Galiba evet.
Ya
Apo ölmüş.
Onur öldü. Onur öldü. Amına korum ya. Bak bende anksiyete bozukluğu var. Ben korkuyorum kardeşim.
Sen